Selamun aleyküm kıymetli hemşerilerim. Bugün Nuri amcamızın, Nuri Ulubaş, Ulubaşlar Holding kurucusu, duayen iş insanımız, baba dostumuz Nuri amcamızın mekanındayız. Efendim, bu mekan tabii ayrı bir mekan. Bu mekanın özelliği dünyada gelişen yeni teknolojiye uygun bir şekilde elektrikli araç, tamamen elektrikli olan araç, hibrit değil. Aksaray bayiliği ve servisi Çin'den güçlü bir firmadan distribütörlük alınmış Ulubaşlar Holding ve 16 ülkeye Türkiye aracılığıyla, Ulubaşlar Holding aracılığıyla dağıtım yapılmakta, satış yapılmakta. Bu Skylux markamız 3. sırada yer alıyor satışta. Bu faaliyetleri için Nuri amcamıza çok teşekkür ediyoruz. Tüm Aksaray adına. Şimdi sözü Nuri amcamıza bırakalım. Kendisinin ifade etmek istediği şeyler vardır tabii.
Aksaray'ın merkezinde ve geçmişi tamamı Aksaray'a ait. 1970'te ticari hayatımıza başladık ve 85'e kadar Aksaray'da çeşitli işler yaptık. 85'te İstanbul'a taşındık. İstanbul'da da değişik değişik işler yaptık. Otomobile ağırlık verdik ve Proton araçları Türkiye'ye biz getiriyorduk ve 2005'ten 2009'a kadar devam etti. Kia bayiliği 92'den 2022'ye kadar İstanbul'un büyük semtlerinden Bahçelievler o bölgede bayilik yaptık ve şu anda 2022'de elektrikli araçlara el saldık. Ondan önce de zaten işimiz vardı, bunun üzerine uğraşmamız vardı. Distribütör gerçekleşti ve 16 ülke arkadaşım dediği gibi Balkanlara, çok yerlere şimdi Türkiye'den gidecek. Bu gaye Çinlilerle işbirliği yaparak Türkiye'de önce batarya fabrikası, arkasından da araçların fabrikası kurulacak. Bu bölgeden daha çabuk ulaşacağı için Çin'den bir Almanya'ya gitmesi bir ay sürüyor. Ama Türkiye'den daha kısa zamanda gideceği için bu fabrikanın özellikle buraya yatırım yapıyorlar. Şirket kurdular İstanbul'a ve şu anda çalışmalar başladı. Devamlı Cumhurbaşkanlığı vekilleri tarafından ve Sanayi Bakanımızdan sık sık görüşmeler devam ediyor ve kısa zamanda haberler çıkacak. Fabrikanın yeri belli olup büyük ihtimal Aksaray'a da yapılmasını için çabalıyoruz. Ama nakliyesi zor olduğu için Aksaray'a pek sıcak bakmıyorlar ama bizim arzumuz Mersin'den gelip Aksaray'da bu fabrikayı kurmak için gayret gösteriyoruz. Ama ne olur, depolaması mı olur, imalatı mı olur, bataryanın dağıtımı mı olur, bir şeyler yapmaya çalışacağız Aksaray'a. Arzumuz o. Ama kısmet ne kadar olur ben burada da Aksaray'da da faaliyet gösteriyoruz.
Şu anda Aksaray'ın bahsettiği gibi arkadaşım bayilik var burada.
Evet.
Aksaraylı hemşerilerimize hem fiyatında hem erken tesliminde normal satışta 3 ay parayı veriyorsun, 3 ay sonra aracı teslim alıyorsun. Ulu Motor ve İstanbul'da Türkiye'deki bayilerimize dağılarak ama Aksaray'a bir ayrıcalık yapıp bir haftada 10 günde ilk gelen gemide veriyoruz. Öyle bir Aksaraylılara faydamız olsun diye bu işi burada yapıyoruz. Onun için inşallah devamı gelecek, daha güzel şeyler olacak. Gerekirse bu bölge Aksaray, Nevşehir, Kırşehir, Adana bu bölgeye Aksaray'dan dağılacak araçlar. Öyle bir çalışmamız en büyük sorun büyük başlardaki milletvekillerimize düşüyor, büyüklere düşüyor.
Evet, evet.
Niye? Aksaray'da tren yok, Aksaray'da uçak yok. Onun için nakliye nasıl yapacağını düşünerek mecburen sağa sola kaçıyoruz. Yoksa biz memleketimizde niye yapmayalım, niye bir iş adamları yapmasın? Ama yapamıyoruz. Masrafa boğuluyor, işin içinden çıkamıyor. Onun için başka illere bakılıyor.
Nuri amcamıza, Ulubaş Holding'e bir de küçük bir hediyemiz var. Bir plaket takdimi yaparak vermiş olalım arkadaşlarımızla. Bunu Aksaray Üniversitemiz ve AK KOBİ bir birliğimiz olarak Nuri amcamız ve Ulubaş Holding'e bu şekilde takdim ediyoruz. Tekrar teşekkür ediyoruz.
Amcama hayırlı uğurlu olsun. Allah'ım işlerini rast getirsin inşallah. Aksaray'ımız için çok güzel bir gelişimde bulunmuş. Çok teşekkür ediyoruz. İşlerini rast gelsin efendim.
Sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Bize layık gördüğünüz için daha çok çalışacağız inşallah. Devamı bunun gelecek. Onun için yolunuz açık olsun hepimizin.
İnşallah. İnşallah. Allah'ım.